Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tanıtım videosuyla daha e, karşınızdayız. E, Civil'den aldığım akıllı L E D e, çocuk saati e, ile karşınızdayız. E, saatimiz burada arkadaşlar. E, bunu tanıtacağız. E, şöyle figürü var. E, buradan açıyorsunuz. Saati gösteriyor. Arkadaşlar bir şey göstereceğim hemen. E, bu hemen kapandığı için özür dilerim. E, bu hemen kapandığı için e, değiştirmek zorunda kalıyorum. Şöyle değiştirince hemen kapanmıyor. E, bu, bu nokta hızlı söylüyorum arkadaşlar biraz. Bak kapandı. Hızlı söylemem, hızlı söylemek zorundayım arkadaşlar. Bu nokta varsa öğleden sonra, yani beşin öğleden sonrası nedir? on yedi değil mi? E, on yedi e, diye geçiyor yanında nokta varsa. Yanında nokta yoksa arkadaşlar nokta yok diyelim. Mesela şöyle basılı tutunca ayarlanıyor. Evet, saatimizi ayarlıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor arkadaşlar. on, on bir, on iki dediğince artık öğleden önce olmaya başlıyor. Nokta gitti farkındaysınız. Gene gitti. Bir daha basılı tutuyoruz. Evet, on iki. bir, iki, üç, dört, gecenin dördü, beşi, altısı, gecenin yedisi, sekizi, dokuzu, gecenin onu, on biri ve on ikisi veriyor. Burada nokta var görüyorsunuz. Ee, tekrar bir, iki, öğleden sonra iki, öğleden sonra üç yani on beş, on dört, on beş, yok on beş, on altı, on yedi, beşin şeyi. Şimdi buraya yani buraya bir ayarladık arkadaşlar. Bir daha basılı tutuyoruz hemen ardından. yirmi altı dakikaya geliyor. Böyle e, sayıyoruz arkadaşlar. kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört diye sayıyoruz. Kaçıncı dakikadayız? Arkadaşlar yirmi dokuz. yirmi dokuzu ayarlayalım. Evet, ayarladık arkadaşlar. Bunu da ayarladıysak şuraya geçiyoruz. Bunu bu bölümü atlıyoruz arkadaşlar. Buraya geçiyoruz. Tarih. Ee, bu onuncu ayın. Bu şu an oyunda ayın, ay, aydayız. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci ay, sekizinci ay, dokuzuncu ay, onuncu aydayız. Şimdi bir daha basılı tutuyoruz. Ee, buraya geçiyor arkadaşlar. Yani güne. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki diye gidiyor arkadaşlar. otuz birden sonra bire dönüyor. otuz iki yokmuş pardon.
altı, yedi. Dur. Biz yedinci gündeyiz değil mi? Ayın yedisi bugün. Evet, yedi. Bunu da ayarladıysak bir daha basılı tutuyoruz. Bu sefer ayarlanmış hazır bir şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Bu böyle hemen kapanıyor tabi. Ee, burayı ayarladık. Bakın bu bir buraya basınca saniye gösteriyor. Bu saniye altmışa gelince arkadaşlar buradaki otuz bir oluyor. Bir daha e, saniye e, ondan sonra elli, e, altmış olursa e, buradaki sa- saniye otuz iki oluyor. Anladınız siz beni. Ee, sonra işte e, böyle basarak devam ediyor. Saatten sonra bir daha basıyoruz. Tarih geliyor. Bir daha basıyoruz. Saniye geliyor arkadaşlar. Saniyenin bir anlamı yok yani. Saniye kullanmak isteyenler kullanabilir. Kullanmak istemeyenler kullanmayabilir. Böyle bir akıllı çocuk saatiydi. Böyle arkadaşlar. Evet, böyle. Ee, sizlerle birlikte bir tane daha e, tanıtım yapacağız. Şimdi yani geliyor saatimiz. Neredeydi saatimiz? İşte burada. Bir dakika arkadaşlar, biz beklemeye alıyorum sizi. Evet, geldim. Evet, saatimiz bu arkadaşlar. Ee, daha doğrusu akıllı saat diyebiliriz. Ama simli değil. Böyle normal e, akıllı çocuk saati. Bu şarj olmamış. Ee, bunu şöyle bir göstermek istedim. Şurada e, e, saatimizin e, şey kablosu, yani şarj şey yeri bulunuyor. E, iki tane mıknatısı arkadaşlar, burada iki diş var görüyorsunuz. Buraya yerleştiriyorsunuz. Diğer kısmı yuvarlağı da büyük alanı da şur, şuradaki yuvarlağı e, şu yuvarlağı e, geçirebilirsiniz. Yani geçiriyorsunuz. Ben pek anlatamadım gibi. Siz anlarsınız. Evet, saatimizin görünüşü şöyle. Ee, şurada e, şeyi var. Bunu işte buraya geçiriyorsun. Bunu buradan geçiriyorsun daha doğrusu. Bunu önce buradan geçirdikten sonra Allah'ın izniyle Ya geçsene. Arkadaşlar. Geçmiyor. Heh. Geçiyor diyecektim. Geçmedi. Biraz beklemeye alıyorum sizi. Evet, geçirdim. Şimdi buradan geçti. Buradaki bölmeden geçti. Diyelim ki geçirdiniz. Bunu kolunuza takmak için neresi çevreliyorsa oraya tık takıyorsunuz. Buradaki alan dışarı geliyor.